<coughs> Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda MacBook Pro'nun M4 işlemcili olan modelini kutusundan çıkaracağız. Oo. Mikrofonu yaklaştırıyorum. Dinle. Duydunuz mu? Ve kutusu güzel kokuyor. Fabrika kokusu var. Düşündüğümden hafif, 1.6 kilo, 1.5 kilo. İçerisinden bir adet şarj kablosu. Burada charging brick'i var burada. Burada okumadığımız kağıtlar var. İçinde sticker var mı? Cırt. Artık Apple doğa dostu cart bir şeyler açtı. Artık sticker size ah diyor. Size ah sticker diyor. Hemen şunu geri kapayalım. Mühendislik bana ne? Kutu mühendisliğinden. Kutunun içerisinden 3 elemanımız çıkıyor. Bu şarj kablomuz. Bir açalım şuna, bir bakalım ne kadar uzunluğu. Tamam, bunun ASMR yok. Tamam, şunun ASMR'ını yapabilirim. Oh. Çok güzel değil mi? Bir sürü plastiğe sarılmış halde. Burası çıkıyor herhalde şey için. Yurt dışına gidenler, zenginler için. Farklı uçlar takabiliyorsunuz travel setini alıp herhalde. Bunu kendi paramla aldım arkadaşlar. 63.000 TL'ye geldi. Öğrenci indirimli bir siteden buldum. Site okey. Yani geldi alet. Daha çalıştırmadım. Güvenilir mi? Güvenilmez mi? Cihazı açtıktan sonra belirteceğim. Ben bunu okul işleri ve kodlama için aldım. Evet. Şimdi çıkardık. Güzel bir gloss var üzerinde. Şurasında delikleri var. Boşluklar var. 2 adet Thunderbolt 5 var burada. Bir adet SD kart okuyucusu, HDMI portu ve Thunderbolt 5 bir adet daha var. Şimdi bunu açalım. Tek elle açılıyor. İlk açtığımız andan bir dan ses çıkıyor. Üzerinde bir film daha var. Çıkardık ve temiz bir ekranı var. Türkçe klavyesi falan var. Bakalım. Merhaba yazdı. Sana da merhaba. Başlayalım. Şimdi kamerayı göremiyorum arkadaşlar. Birazcık dağınık ortalık. Evet. Bu şekildeydi kutu açılımı.
Ana dil olarak Türkçeyi kullanmak için Return tuşuna basın.
To use English as the main language, press the return key.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.